Sorumuz şunu diyor bize. Aşağıdakilerden hangisi hem matematik yani mutlak konum hem özel konum yani göreceli konumla ilgilidir? Hem matematik konum hem özel konum yansıtan bir özellik olacak. İlk şıkkımız diyor ki kışın en yüksek sıcaklıkların güney kıyılarımızda görülmesi. Şimdi Türkiye çapında düşündüğümüz zaman güneyde sıcaklığın yüksek olması bu enlemdir değil mi? Matematik konum. Enlem. Fakat kıyılarda, yani mesela Güneydoğu Anadolu da güneyde ama kışın Akdeniz kıyıları Güneydoğu Anadolu'dan daha sıcak. Neden? Denizellik. Çünkü denizler geç soğuduğu için arkadaşlar Güneydoğu ile Akdeniz aynı enlemde mesela. Kışın Akdeniz Türkiye'nin en sıcak yeri, Akdeniz kıyıları. Yazın ise Güneydoğu. Temmuz ayında Urfa en sıcaktır. Atıyorum mesela Ocak ayında ise Antalya daha sıcaktır Urfa'ya göre. Bu karasallık denizellik farkı. Yani güneyde sıcaklığın yüksek olması. Mesela Akdeniz kıyılarının kış aylarında da Karadeniz kıyılarına göre, Marmara kıyılarına göre, Ege kıyılarına göre daha sıcak olması enlem. Ama aynı enlemdeki Güneydoğu'ya göre, yaklaşık aynı enlemdeki Hakkari'ye göre Antalya, Mersin, Adana kıyılarında kışların daha sıcak geçmesi neyle alakalıdır? Denizellikle alakalıdır. Dolayısıyla enlem mutlak konum, denizellik göreceli konum yani özel konum. Dolayısıyla yanıtımız burada ne oluyor? A şıkkı oluyor. Diğer şıkları arkadaşlar açıklayayım. Çünkü hem matematik hem özel konum, doğru yanıt A oldu. Yıl içinde en uzun gölgelerin kuzey kıyılarda olması. Şimdi gölge boyunun, yani kuzeyde gölgenin uzun olmasının tek sebebi güneşin eğik gelmesi kuzeye. Bizim kuzey yarımkürede olmamız. Dolayısıyla bu sadece matematik konumu arkadaşlar. Özel konum burada yok. Marmara bölgesinin gerçek izdüşüm alan farkının az olması. Arkadaşlar gerçek alan dağlarda hesaba katan alandır. İzdüşüm alan üstten alan hesaplamaktır. Dolayısıyla aradaki fark fazlaysa bir yer engebelidir. Fark azsa bir yer düzdür. Bu Marmara'nın yer şeklinin sade olmasının bir sonucu. Dolayısıyla hangi konum? Yalnızca özel konum. Burada da matematik konum alakası yok, değil mi? İkisini bir arada sadece A şıkkında bulmuştuk. Batıdan doğuya gidildikçe sıcaklıkların azalması, yükseltinin artmasıyla alakalı. Dolayısıyla bu da sadece göreceli konum. Yani yine özel konum. Aynı anda farklı mevsim özelliklerinin yaşanması. Şimdi yıl içinde 4 mevsimin yaşanması, Türkiye'de ilkbahar, sonbahar gibi geçiş mevsimlerin olması, mevsimlik sıcaklık farklarının belirgin olması matematik konumdu. Orta kuşaktı. Fakat aynı anda diyorsa, aynı gün mesela Mart ayında bir bakıyorsun haberlerde bugün Muğla Datça'da denize girildi diyor. Aa diyorsun Datça'da yaz gelmiş bile. Aynı gün Hakkari Şemdinli'de kar yağdı haberi duyuyoruz. Aa Hakkari'de de kış devam ediyor gibi geliyor değil mi? Aynı anda 4 mevsim yer şekliyle alakalıdır. Türkiye'de aynı anda aynı gün bir yerde yağmur yağarken bir yerde kar yağar, bir yerde sıcak hava oluşur. Dolayısıyla yer şekliyle alakalı bu. Yine sadece ve sadece özel konum yani göreceli konum. Bakın C şıkkı, D şıkkı, E şıkkı sadece özel konum oldu. Göreceli konum oldu. B şıkkı sadece matematik konum oldu. Ama A şıkkı dediğim gibi kışın güney kıyılarımızın daha sıcak olması. Akdeniz kıyılarının kışın Türkiye'de en sıcak yer olması. Bir, güneyde olduğu için enlem matematik konum. İki, deniz kıyısı özel konum yani göreceli konum. Bu yüzden yanıtımız A oluyor.